EcuFast Ankara'dan herkese selamlar. Uzun zamandır size birçok videoyla, Reels'le, YouTube videosuyla yaptığımız işten bahsediyorum. Yaklaşık olarak 20 yıldır bu işi yapan bir şirket olarak dünyada 87 şubemizle size hizmet vermeye çalışıyoruz. Ben Ankara ve Adana şubelerinin sahibi olarak elimden geldiğince yaptığımız işi sizlere daha iyi nasıl anlatabiliriz, sizleri nasıl bilgilendiririz diye bu konuda çalışmalar yapıyorum. YouTube videolarımız çok kısa bir süre içerisinde hem DSG optimizasyon yazılımı hem Fiat Egea'larla ilgili müşterilerimizin bize geri dönüşlerini içeren videolar hem de diğer işlemlerle ilgili sizlere bilgi verdiğimiz videolar kısa bir süre içerisinde yayında olacak. Onun dışında bazı haftalar pazar günü de mesai yapıyoruz. Mesela biraz önce bir aracımız vardı gitti, şimdi yeni bir araç gelecek. Saat 7-7.30'a kadar burada olacağız. Uygulama yaptırmayı düşünenler bizi arayabilir, bizi ziyaret edebilir. Taşkent Caddesi numara 127 Taksim A'dayız. Herkesi bekleriz. Kendinize iyi bakın.